Merhaba sevgili büyükler, ne yapıyorsunuz be ya? Bugün sizlere Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler'den bahsedeceğim. Çünkü Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler dünyanın en çok sevilen masalıymış be ya. Sen zamanın birinde kralla kraliçenin bir tane çocuğu oluyor, Pamuk gibi. Adını Pamuk koyuyorlar zaten. Kralla bir ara kraliçe tartışıyor diyor. Ne be Pamuk diye isim mi olur diyor kral. Ne karışıyorsun sen diyor veya benim çocuğuma diyor. Ben evladıma diyor Pamuk ismi koyacağım diyor. Tamam be amına koyayım koy be ya. Şimdi gel zaman git zaman kraliçe ölüyor. Kral tek başına kızı büyütmeye çalışırken diyor ki ben bir tane diyor kendime diyor yeni bir tane karı alayım diyor. O büyütsün bunu diyor, ben diyor nasıl uğraşacağım be ya. Neyse buna bir tane kadın arayışına giriyorlar. Yaşlı bir tane cadı kendine büyü yapıyor. Kendini nasıl güzel gösteriyor krala. Kral da buna kanıyor. Alıyor bunu. Büyücünün de bir tane sihirli aynası var. Sihirli aynasının karşısına geçiyor böyle ayna ayna diyor. Söyle bakayım bana diyor, diyor benden güzeli var mı be ya diyor. Ayna diyor yok kraliçem en güzeli sizsiniz diyor. Her gel zaman git zaman bizim Pamuk Prenses büyüyor. Yetişkin oluyor. Dolu dolu bir kız yani, anladın mı? Haş, haş prenses oluyor. Yine bizim bu kötü kalpli cadı aynanın karşısına geçiyor. Ayna ayna söyle bakalım bana diyor. Benden güzeli var mı diyor. Yok be ya diyor. Aa sen de benim gibi konuşuyorsun. Nerelisin sen diyor ayna. Ayna diyor biz de diyor Trakyalıyız baba tarafından falan diyor. Aa hemşerimsin sen benim falan. Ayna diyor bir saniye dur bakayım diyor. Şimdi bir haber geldi diyor. Senden güzeli var galiba diyor. Siktir oradan diyor. Ben amına kodumu nereden diyor benden güzeli olabilir diyor. Vallahi var diyor be. Kim diyor? Pamuk Prenses. <gasps> Anam ben diyor şimdi onu yamuk prenses yapmam mı diyor. Salıyor askerleri üstüne alın diyor. Te bu Pamuk Prensesi götürün ormana kesin diyor amına. Askerler alıyor bunu götürüyorlar. Pamuk Prensesi de kıyamıyorlar diyorlar yenge. Vallahi kötü kalpli kraliçe bize böyle böyle bir emir verdi. Götürüp seni kesmemiz gerekiyordu ama hadi diyorlar biz kanlı bir şey götürürüz, sen kaç buradan, tıy buradan diyor. Pamuk Prenses bunu bir duyuyor abi, bir yapıştırıyor ormana doğru. Anam beni kesecek diye yardırıyor gidiyor yani. Ormanda bir bakıyor bir tane kulübe buluyor. Aa bu ne diyor amına koydum ufacık kulübe falan diyor. Giriyor içeri her şeye böyle küçücük müçücük falan, oradan kendine bir mutfakta bir çorba yapıyor, yiyor falan. Yatıyor uyuyor. O sırada yedi cücelerin kulübesi orası. Yedi cüceler geliyor. Bir giriyorlar içeri, ana içeride karı var. Aa diyorlar bunu atlayalım. Diyor dur be ya ne atlayalım hemen sen de her şeyi atlama diyorlar. Kalksın bakalım uyansın bakalım sen diyorlar ne arıyorsun burada be ya? E diyor işte benim kötü kalpli anam beni öldürecekti, ben de ormanda kaçarken sizin sen diyorlar rahat ol. Sen yenge bundan sonra bizim korumamız altındasın diyor bak. Görüyor musun? Boyu altmış santim ama yüreği doksan santim. Sen diyor yat keyfine bak. Biz sana pijama pijama veremem ama bizim pijamalar da sana olmaz diyor. Ya bunun bir tane kısa kollu bir tişörtü var, onu versem sana tanga gibi olur diyor. Sen yat uyu be ya diyor. Neyse o yatıyor gidiyor. Bunlar biz diyor ormana gidiyoruz diyor. Biz diyor biz yedi cüceleri on dört kollu deviz. Biz diyor gidelim ormana diyor. Azıcık diyor ormandan diyor biraz diyor odun toplayalım diyor. Tamam diyor ben de diyor size yemek yaparım diyor. İyiymiş la böyle diyorlar. Bunlar gidiyor tamam. Ev hanımı da bulduk kendimize diyor. Pamuk gibi karı işte işte evde bize çorba morba pişirir hesabı. Bunlar gene yapıştırıyor gidiyor ormana. Cadı gene aynaya soruyor. Ayna ayna ne yapayım be ya diyor. İyi be ha cadı diyor sen ne yapayım bana cadı demediysin ananı s**erim diyor bak ha. Kraliçem diyeceksin diyor. Tamam be ya diyor sen de her şeyine bağırıyorsun. Söyle bakalım diyor benden güzeli var mı diyor. Dur bakayım bir bakayım diyor. Aa var diyor. Nerede var diyor. E diyor Pamuk Prenses. E diyor geberttik ya onu. E ölmemiş be ya diyor. E nerede şimdi diyor. Dur bakayım diyor bir konumuna bakayım diyor. Aa, o ormanda. Tamam diyor sen WhatsApp'tan bana bir konum at ben diyor onu bulacağım geberteceğim. Kendi böyle ya pamuk bir teyze kılığına giriyor gidiyor ormanda bunu kapıyı çalıyor. Pamuk Prenses kapıyı açıyor. Buyur teyze diyor ne aradın diyor. Ne yapayım mendil mi satıyorsun diyor. Yok be yavrum diyor işte diyor. Çok diyor ormanda geziyordum acık diyor susadım diyor. Bana diyor şöyle bir vodka vişne. Ne vodka vişnesi be diyor. Ya tamam diyor bir tane yetmişlik bir tane bir şey.
Kavun mavun diyor be. Ne diyorsun falan. Hiç olmadı bir Jagermeister falan, bir şat tekila mekila bir şey yok mu bize diyor. Ya tamam ben sana su vereyim be diyor. Sen kafayı yemişsin diyor. E diyor biz Trakyalıyız veya susayınca bile diyor biz bir şeyler içmemiz lazım. Tamam diyor, veriyor buna suyu. Ay diyor sen bana su verdin. Su verenlerin çok olsun diyor. Ben de diyor sana bir tane diyor elma vereyim diyor. Al diyor bak. Bu da diyor ya teyze diyor gönlünden koptu bize elma verdi hesabı. Halbuki anasının bunu görecek haberi yok yani. Elmayı bir ısırıyor küt. Ne oldu? Pamuk oldu yamuk prenses yerde yatıyor iki metre. Tak yedi cüceler geliyor ana abi bakıyorlar. Bizim pamuğu devirmişler. Pamuk yamulmuş. Alıyorlar bunu yatağa kaldırıyorlar falan filan, ağlıyorlar sızlıyorlar. O sırada oradan geçen bir tane beyaz atlı prens ağlama sızlama seslerini duyunca ne oluyor diyor, amına kodum ne bağırışıyor bunlar diye giriyor bakıyor. Selamun aleyküm aleyküm selam. Ne oluyor la götten bacaklar ne bağırışıyorsunuz diyor. Abi diyor görmüyor musun amına kodumun kızcağızı diyor burada diyor canından oluyor diyor. Ne oldu diyor sen anlat bakayım bana. Vallahi diyor işte elma baksana bir tane ısırmış yapışmış kokladık diyor bu zehirli elma diyor. Elma nasıl zehir biliyor musun? Danaya versen üç saniye ayakta durmaz yıkar öyle zehir. Pamuk uyuyor ama daha ölmemiş. Dur bakayım diyor açılın diyor siz diyor kenara çekilin bakayım diyor ben diyor ona diyor yapıştırayım diyor onu ayıltırım. Ne yapayım ya diyorlar ne yapıştırıyorsun hayırdır sen bizim pamuğumuza falan. Ya tamam diyor be öpeceğim bir şey yapmayacağım diyor be. Çeki bakayım kenara diyor amına kodum. Tabi yakışıklı prens geliyor böyle be. Bir öp öpüyor. Yamuk prenses oluyor sana pamuk prenses. Düzeliyor kendine geliyor. Büyü de bozuluyor. Ondan sonra bunlar mutlu mesut yaşıyorlar. O yedi cüceleri de artık evlat mı ediniyorlar ne bok yiyorlarsa artık öyle bir şey oluyor. Evet sevgili büyükler, Trakyadan Masallar bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ne anladık bu masalımızdan?